Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, unuttum adını. İşte madencilik simülatör oynayacağız. Ben bu oyunu oynamışım. Oynamışım. Oynamadım sandım. Ama oynamışım maalesef. Biz de kaldığımız yerden devam ederiz o zaman. Hmm, dur ya, buralarda olabilirim de. Çok gittim çok. Alo, dursana. Ha. Kazabiliyor mu? Buraları kazabiliyorum. Herhalde biraz daha alttaymışım. Çok gitme. Çok gittik. Çok gittik. Ay, düşmeyeyim. Heh. O zaman biz buradayız. Aynen. Şimdi bunu satalım. Dükkana gidelim. Param bakalım kaç lira araçlar. Ben burada değilmişim arkadaşlar. Bunu anlamış olduk. Yukarıdaymışız demek ki. Şimdi şuradan reset çekelim. Bu ölme sesi değişmiş ya. Çok kötü olmuş. Ben neredeyim? Ben burada hepsini açmışım ama bir ara arkadaşlar hatırlıyorum. Buraya düşmüştüm. Bir e, gideyim dedim kendi yerime. Bir baktım en aşağı kadar geldim. Bu orada da bunlar var. Şurada. Şu, buradayım herhalde. Gidelim bakalım. Buradayım o zaman. Kalış şunu alayım. Uf. Allah razı olsun. Bu da bu da yer yok. E açalım mı? E açalım. Bir tane. Yarasa çıktı şansımıza. En kötüsü. Eşyalar. Bu otuz iki. Benimkilerin hepsinden daha iyi veriyor. En iyi tak diyelim. Taksın en iyileri. Gidelim aşağı. Bakalım ben buna tek kaç atıyorum. Tamam, gideyim aşağı. Çok gittim gene. Heh. Tamam, buradan kazalım. Şunu kazalım. Safir. Git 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 git. Şunu kazalım. Zümrüt. Bunlardan para geliyor arkadaşlar. O yüzden kazmak çok iyi. Şurada safiri alalım gene. Arkadaşlar hemen bir saniye. Gol oldu. Kim gol atmış ona bakacağım.
Arkadaşlar geldim. Hangi takımlı olduğumu sormayın, boş verin. Bir yerden film açık. Bir yerden şey yapıyorum. Video çekiyorum. Videoyu yine fazla uzun yapmayayım. yedi dakika olur ya da dokuz, bilmiyorum. Zorlanmaya başladık. Reset çeksek iyi olacak. Şimdi şu hitten'e gidelim. Buradan para sandığımızı alalım. yüz yetmiş dokuz bin. Aşağı gidelim. Git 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 git. Burası iyi. Buradan bir dükkana girelim. Araçlar. Takılı diyor. C dört matkap. altı yüz elli bin süper matkap. Şu matkabı bir alayım. Bu bende takılı mı? Aynen. Matkabı alayım. Merak ettim. İnşallah kazıklanmam. Güzelmiş. Kazıklanmadık. Gidebiliriz. Şu zümrütü alalım. Yukarıda altın. Altın? Lan niye bu kadar değersiz ya? Niye de Türkiye'de dört bin lira? Zümrüt. Gümüş. Altın. Bas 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 bas. Altın almayacağım. Satalım. üç yüz on iki bin. Arkadaşlar ben bunu burada kasayım o zaman. Direkt şey alayım. altı yüz elli binlik matkabı. Nükleer. Yok. Hamur. Nükleeri almam. Hasar bomba alırım ya da ya. üç yüz altmış diyor yani. Hatta bunu niye almamışım lan? Al bunu. Daha çok para kasarım. C dördümüz oldu bir tane. İyi. Şuraya bir tane attım. Patla kaç kaç. Bu patlasın, ben de aşağı gideyim. Bir tane daha koyayım.
Şuraya koyayım bir tane. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Buraya. Nükleeri alacağım arkadaşlar. Bu bu kadar iyi hasar veriyorsa. Ha. O neydi, o neydi? Bu ne? Yakut. Alalım. Arkadaşlar bir de sınavlara girdim, girdiniz mi? Ben yarın bir tane sınava gideceğim. İnşallah iyi geçer sınavlarınız. Benim, İnşallah benim de iyi geçer. Bu dönem iyi olmam lazım. Bu, bu arada kaçıncı sınıfa gittiğinizi de yazın. Ben altıncı sınıfa gidiyorum. Sesim biraz ince olabilir, o yüzden küçük sanabilirsiniz ama altıya gidiyorum. İsterseniz kanıt da atarım eğer kolumu. Ama sesim bayağı bir ince benim. Mesela Onur yanımda video çeken dokuz yaşında. Ay dokuz nereden çıktı? sekiz yaşında. Çocuğun sesi benden daha kalın. Çünkü ne bileyim, çünküsü yok yani. Nükleer koymadık. Bir tane nükleer koyayım. Sat. Uy, dört yüz altmış bin. dört yüz elli, yedi yüz elli bin. Hemen alalım. Alalım. Tamam. Git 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 lan. Bir tane atayım şöyle. Uy arkadaşlar çok iyi patlattı. Bam. Direkt bin yapıyor arkadaşlar. Ben buraların içinden geçerim böyle. Baksanıza yarısını yok etti. Şunu şöyle koyduk. bir milyon beş yüz binlik şeyi de almak istiyorum. O da güzele benziyor. Baya öbür bir alana, öbür adaya gideyim. Tabii gidebilirsem. Niye uğraşıyorum derseniz hem para kasıyorum. Bir de ne yapayım? Dükkana gideyim. Sırt çantası bakayım kendime. Oo. Bunlar çok ucuzmuş ya. Ben niye bu kadar kötü almışım kendime? Hadi bakalım gidelim. Uy. Lan ben kendim kazacaktım. Heh.
Bir tane nükleer koyduk. Kaç kaç kaç. Uy. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar videolarım destek almıyor. Lütfen destek çıkın. Lütfen. Bam. İşte o kadar. Bam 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 bam. Aha geldik yeni. Geldik yeni adaya. Bu seksen beş. Şöyle bir tane attım şuraya. Uf gol. Şöyle. Oo, iki bin veriyor nükleer. Ben bunu biraz adalarda yapsam daha çok veriyor o zaman arkadaşlar. Git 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 git. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Bir de arkadaşlar en sevdiğiniz film neyse onu da yazın. Benim Tozlu Yaka ve Kardeşlerim, bunları seviyorum. He, film derseniz Harry, Harry konuşamıyorum. Harry Potter'ı severim. Arkadaşlar aklım şu bir tane adını unuttum. Harry Potter diyen var ya. Bir anda Harry Potter <laughs> diyecektim. Harry Potter'ı severim. Ya bütün bölümlerini bitirdim. İşsiz gibi. Bakalım kaç verecek on yedi bin. Lan. Ha. Aha fullendi. Bismillah. Oo, direkt bir milyon. Direkt. At atalım şöyle aşağıya. Patladı. Attık aşağı. Bir daha atalım. Attım. Sat. Ya alacağım. bir milyon beş yüz bin yapamam lazım. Benim bak nereden iyi aşağı gidiyor? En alta gitmem lazım. Burası iyi gider gibi gözüküyor. Aha iyi gidiyormuş gerçekten. Tamam tamam çok geldik. Bakalım kaç yapıyor? üç bin. Direkt.
Bu da paralı. Şunun ey elmas. Ne gerek var süper matkaba? Buradan bir şey alabiliyor muyum? Diyeceğim ya, beni şimdi uğraştıracak ya. Gidelim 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 gidelim. Neresiydi? Frozen Depths. Dükkan. Araçlar. Niye alayım bunu? Bunu alacağım. Başka da yok zaten. Bir dahakini alacağım. Bir kazıklanıyoruz arkadaşlar. doksan gücü var bunun. Ne gerek var? Nasıl şey yapıyor bu? Maşallah tarımalı makine. Oğlum yanlış yere geçtim ya. Git en sona git. Git en sona. Daha çok uğraşacağız mı en son için? Sat diye. Ay. Oğlum o nasıl ki surat? Aha tam düştük. Bu da gelsin bizle aşağıya doğru. Tamam. Tamam. Atalım nükleerimizi. iki bin. Sat diyelim. beş yüz bin. Burada dükkanda kaç lira? dört milyon. Bunu alacağım. Başka bir nükleer var mı? Altın makas var. Ama altın makas da yani maşallah doksan nokta sıfır milyon. Bir dahaki bölümde altın makası da alayım. Şunu attım şöyle. Şimdi videoyu bitirmeden şu dört milyonluğu alayım. Atayım nükleerleri. Mesela şuraya atalım. Buraya atmadım ben. Hah. Bunu atayım. Oğlum ben ona mı attım? Dalga geçiyor ya. Bas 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 bas. Helal. Koş. Ya. At aşağı. Sat. üç milyon. İyi tamam. Son bir kez daha yapalım. beş bin yapsak yeter herhalde arkadaşlar. Binde bile, iki binde bile milyon veriyor. Ay beş yüz bin veriyorsa yani al. Yetti mi? Yetmemiş.
Ha, attım aşağıya. iki bin. altı bin. Şunu şöyle. dokuz bin beş yüz. Ya! Allah Allah. At aşağı. Yeter. Ne? Aha. Koş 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 koş. Araçlar dört milyon. Mükemmel bir füze gibi silah. Nasıl? Silah arkadaşlar eritiyor. Attım bunu. Bir dakika. Daha çok aşağı gidemiyor muyum? Mesela ha. Burayı da açmış adam. Açmamış. Taklaya geldik. Adam lan düş. Yiyeceğiz. Aha gidiyoruz. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hepiniz görüşmek üzere ve tabii ki de bay bay. Ne bakıyorsun? Hadi gitsene.